Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, binlerce Manisalının gözyaşları ve duaları eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Ferdi Zeyrek, Cumhuriyet Meydanı'nda kılınan cenaze namazının ardından dualarla ve alkışlarla son yolculuğuna Manisalıların omuzlarında uğurlanmıştı. Vefatının ertesi günü ise Manisalı vatandaşlar tarafından Başkan Zeyrek'in kabri boş bırakılmadı. Ne kadar ne kadar ne kadar ne kadar ne kadar ne kadar